El ve kol yapımıyla devam edeceğim. Şu şekilde altı sık iğne ile başlayıp altı sıra boyunca düz bir şekilde ördüm. dört parmağımı bu şekilde ördüm. altı sık iğne ile başladım ve altı sıra ördüm. Baş parmağımı ise altı sık iğne ile başlayıp beş sıra ördüm. Son ördüğüm parmaktan ipimi koparmadım. Şu şekilde bağladım. Parmağımın üzerinden bir ve iki tane sık iğne örüyorum. Bu bizim sağ elimiz olacak. Üçüncü parmağımı aldım. Yine şu şekilde ilmek kaydırarak bağladım. Yine iki tane sık iğne örüyorum. Bir ve iki. Dördüncü parmağımı aldım. Onu da aynı şekilde bağlıyorum. Şu şekilde ilmek kaydırarak ve bu parmağımın üzerinden beş tane sık iğne örüyorum. iki, üç, dört ve beş. Yine üçüncü parmağımıza geldik. Bu kez üç tane sık iğne örüyorum buradan. bir, iki ve üç. Yan parmağa geçiyorum. İkinci parmağıma yine bir, iki ve üç. Şimdi ilk parmağımıza geçiyorum. beş tane sık iğne de buradan örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde parmaklarımı birleştirdim. Elimde şu anda yirmi dört tane sık iğne var. Bu yirmi dört sık iğne ile üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim ve gelelim. Tekrar hatırlatayım, söyleyeyim. Parmağı altı sık iğne ile başladım. altı sıra ördüm bu dört parmağımı. Baş parmağımı da altı sık iğne ile başlayıp beş sıra ördüm. Şimdi e, parmakları birleştirdikten sonra elimizde yirmi dört sık iğne oldu. Bu yirmi dört sık iğne ile üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim ve gelelim. üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Burada dokuz tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Burada baş parmağımı alıyorum. Şu kısımdan batıyorum. Bir de şuradan batıyorum. Yani el üzerinden bunu birleştiriyorum. Parmağımın üzerinden beş tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. El üzerindense on dört tane sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Evet, baş parmağımızı birleştirdik şu şekilde. Sağ elimiz dediğim gibi bu. Bunun üzerine de üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Elimizde yirmi dokuz tane sık iğne var. üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde yirmi dokuz sık iğne ile ördüm. Burada beş defa eksiltme yapacağım. üç sık iğne bir eksilt olarak. Bir alayım önce. bir, iki, üç sık iğne ve bir eksilt. bir, iki, üç sık iğne, bir eksilt, iki, bir, iki, üç sık iğne, bir eksilt, üç, bir, iki, üç sık iğne, bir eksilt, dört, bir, iki, üç sık iğne, bir eksilt, beş. Ve burada da dört tane sık iğne var. Onu da düz bir şekilde örüyorum. Elimde yirmi dört tane sık iğnem kaldı. Burada üç sık iğne bir eksilt yapıyorum. Yok, iki sık iğne bir eksilt yapıyorum. Özür dilerim, yanlış oldu. Burada altı defa iki sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Ve on sekiz sık iğneye düşüyoruz. iki oldu. bir, iki sık iğne, bir eksilt, üç oldu. bir, iki sık iğne, bir eksilt, dört oldu. bir, iki sık iğne, bir eksilt, beş oldu. Sonuncu bir, iki sık iğne ve bir eksilt. Bu da altı oldu. Şimdi burada on sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. sekiz tane de ilmek kaydırma yapıyorum. Şu şekilde içinden geçiriyorum. Batıyorum, içinden geçiyorum. Batıyorum, içinden geçiriyorum. Batıyorum, içinden geçiriyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. El kısmını çok az bir şekilde dolduruyorum. Şimdi buradan yirmi iki sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde on sekiz sık iğne ile örüyorum. Ve ipimizi koparabiliriz. Sol elimize geçeceğiz. Bu bizim sağ elimizdi. Sağ elimizi bitirmiştik. Şimdi sol elimizde altı sık iğne ile başlayıp altı sıra ördüm. dört parmağımı, baş parmağımı ise altı sık iğne ile başlayıp beş sıra ördüm. Yine ikinci parmağımı birleştiriyorum. Aradan iki tane sık iğne. Tekrar üçüncü parmağımı birleştiriyorum. Yine iki sık iğne. En son parmağımı birleştiriyorum. Buradan beş sıra düz örüyorum. bir, iki, beş sık iğne. üç, dört ve beş. Bu parmaktan üç tane. bir, iki, üç. Yan parmaktan yine üç. bir, iki, üç. Son parmaktan yine beş sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi elimizde yirmi dört sık iğne var. Bu yirmi dört sık iğne ile üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Devam ediyorum. Burada on bir tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Baş parmağımı alıyorum. Baş parmağımdan battım. Bir kez de el üzerinden batıp birleştiriyorum. Ve parmaktan beş sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. El üzerine geçiyorum. Buradan da on iki sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Elimde yirmi dokuz sık iğne oldu. Bu yirmi dokuz sık iğne ile üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp geliyorum. yirmi dokuz sık iğne ile üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Burada eksiltme yapıyorum. beş sık iğne, bir eksilt. Yok, üç sık iğne, bir eksilt. beş defa. bir, iki, üç sık iğne, bir eksilt, iki, bir, iki, üç sık iğne, bir eksilt, üç, bir, iki, üç sık iğne, bir eksilt, dört, bir, iki, üç sık iğne, beş. Ve burada dört sık iğne kaldı. Onu da düz bir şekilde örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Burada artık iki sık iğne bir eksilt yapıyorum. altı defa elimde on sekiz tane sık iğne kalıyor. Bu sıramızı bu şekilde bitirelim. iki sık iğne bir eksiltle gelelim. Şimdi iki sık iğne bir eksilt sıramızı bitirdik. Elimizde on sekiz tane sık iğne kaldı. Burada dokuz tane ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane de düz sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bunun üzerine yirmi iki sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. El kısmını çok az doldurun. Kol sıkını kısmını sıkıca doldurabilirsiniz. Şu şekilde elimiz bitmiş olacak. Diğer parçalarla devam edeceğiz.